Merhabalar, hepiniz şotiGame'e hoş geldiniz. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Şu an gördüğünüz gibi Tots'ta inanılmaz oyuncular geldi. Tabii bu ilk etap Fransa Ligi'nin oyuncuları. Ve bu oyunculardan gördüğünüz gibi tam 3 tane 109 geldi ve diğerleri 108, 107, 106 falan diye gidiyor. 107'lere hiç bakmayalım. Yani 107'lerde şöyle bir şey var. Eğer kardeşim oyuna yeni başladıysan ve gördüğünüz gibi takas puanları gayet uygun. Buradan 107 için istediğiniz oyunculara, yani düşük genli 107 adamları bence alabilirsiniz. Ama onun haricinde 106 genli oyuncularınızı gitmenizi hiç tavsiye etmiyorum. Hele oyunun şu anki döneminde. Şu an 108'den başlayalım. Bir MDO geldi. Neves. Neves'i tam bir balans şeklinde yapmışlar. Şu an güncel olan 107 MDO'larla kıyaslarsan onlardan çok bir farkı yok. Ama bu adamın özelliği çok hızlı olması ve hızlı ve balans bir kart. MDO'da aradığın özelliklere bakılırsa tercih edilebilir ama elinizde 107'lik MDO'lar varsa bence hiç bu adama gitmenize gerek yok. Çünkü elindeki kartlardan çok üst düzey bir kart değil. Bence takas hakkını buna kullanmayabilirsin ama elinde MDO yoksa ve MDO'lu taktiğe geçmek istiyorsan bence değerlendirilebilir. Şu an ilk oyunda gelen tostlar olduğu için yani puanlamamı çok yüksek tutmuyorum ve bu karta şu an 7 puanla başlamak istiyorum. Gerrard'a geldik. Gerrard benim beklediğimden kötü gelmiş abi. Yani Steven Gerrard dediğin adam tamam balans bir şekilde yapmışlar ama özellikleri böyle çok ekstrem bir özellikleri değil. Mesela bu adamın şut özelliği çok çok inanılmazdı. Oyun kuruculuğu tamam, pasını filan driblingini arttırmışlar. Defans fizik özelliği de çok yüksekti. Ama Meo mevkilerine baktığın zaman Gerrard gerçekten yani bir avantajı yok yani ya. Hatta mesela Zidane'la bunu kıyaslarsan 107'lik Zidane bundan daha iyi özelliklere sahip diyebilirim size. Tabi Gerrard'ı sevenler varsa onlara hiçbir şey diyemem. Kesinlikle alın, kullanın, sevdiğin oyuncu sonuçta. Ama onun haricinde ben Gerrard'ı mevcut 107'lerin çok üstünde bir kart olarak görmüyorum. Yani onların yerine bunu almalı mıyım şoti diyorsan ben olsam almam. Yani Gerrard'a da o yüzden 107 puan verip geçiyor gidiyorum yani. 108'lerde Dembele sağ kanat. İnanılmaz bir kart. İnanılmaz bir kart. İnanılmaz derken kartın abi hızı, şutu, driblingi şu an mevcut takım, yani mevcut 107'lerin bir tık üstünde olmuş. Bunun iki ayağının da 100 ya 5 olması etkili bir kanat oyuncusu haline getiriyor Dembele'yi. Zaten Dembele Uçan, kaçan, harbiden o tarz bir oyuncu yapmışlar Dembele'yi. Ha, elinde kanat oyuncusun yoksa alınabilir mi? Ben olsam alırım yani. Ama diğerlerini beklemek istiyorum diyorsan ona da hiçbir şey diyemem. Dembele benim tahminime göre yani gelen diğer 108'lerden bir tık daha iyi olmuş. O yüzden Dembele'ye 7, 7.5, 7.5 hatta 8'e, 7.5, 8 yani tam ne 8 ne 7.5 ama şu an mevcut kanatlardan daha iyi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Araplar için gelen bir kart. Avrion. Avrion inanılmaz hızlı. 131. Şutu Dembele'den iyi. Pası iyi, dribbling iyi. Dembele'nin bir tık önüne koymuşlar bu adamı. Bu adamın tek sıkıntısı iki ayağının 5 olmaması ama ters ayak 5 olduğu için bence hiç sorun yaşamayacağınız bir kanat oyuncusu olur. Dembele mi bunu mu tercih edersen yani ben şahsen bu adamı tercih ederim ve bunu Dembele'nin bir tık üstüne koyarım. İkisinden hangisini almalıyım diye düşünüyorsan, eğer karşı atak oynuyorsan Dembele'nin iki ayağının 5 olması daha büyük avantaj. Ama teke tek ve diğer modları değerlendirecek olursan bu adam Dembele'nin bir tık üstünde olabilir. Yani teke tek de bu, karşı atakta Dembele, teknik direktör modunda da bunu daha çok tercih ederim. Uzaktan şutları falan var. Dembele daha doğal şeyli falan. Yani buna da ben Dembele 7.5'sa bu kesinlikle 8'i hak eden bir kart. Ben olsam Dembele yerine teke tek daha fazla oynadığım için bunu tercih edebilirim. Donnarumma Reis geldi ve gerçekten inanılmaz bir özelliklere sahip geldi. Şu an bizim Çehler, Van der Sar'lar, Schmeichel'lar filan onların gayet bayağı üstünde bir kart yani. Net bir şekilde üstünde bir kart. Ya benim kalecim yok. Ben 109 kaleciye de bu kadar puan biriktiremem. Yani takas puanları bunların daha uygun. İşte ama bunun uygun değil. Yani diğerleri 800. Hatta Gerrard 650, Neves 500. Onlara nazaran bakarsan Donnarumma bence takas puanı tamam iyi kaleci ama diğer kalecileri beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü takas puanı çok yüksek. Yani 800 falan olsa alınıp kullanılabilecek bir kart. Ama 1000 takas puanı gerçekten bu kart için yüksek bir takas puanı. Ben şahsen kalecim var. Olmasa da <clears throat> bu adamı almazdım. Kötü kaleci mi? Hayır, kesinlikle. Belki şu an oyunun belki en iyi kalecisi ama daha ileri gelecek ve takas puanı çok yüksek olduğu için biraz beklemenizi tavsiye ederim. Yani Donnarumma 10 üzerinden takas puanı olduğu için düşük yapıyorum ve 7'yi bıraktım abi. Thuram.
109'luk ilk kartımız ve Thuram Reis inanılmaz fiziksel bir özelliklere sahip gelmiş. Yani stoper gibi bir kart gelmiş. Defansif özellikleri çok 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 iyi. Hızı da gayet iyi. Çok kötü yani. Tamam en iyi sağ bek kızlarından değil ama gayet çok iyi bir hız. Açık ara arkadaşlar. Açık ara şu an oyunun en iyi sağ beki geldi. Tots'ta bu adamı alıp seviyorsan rahatlıkla Tots'un sonuna kadar kullanabilirsin. Ha bunun yerine başka bir adamları düşünüyorsan, yani ben ne bileyim başka sağ kanatlarda işte o başka ligleri bekleyeceğim, ben bu adamı çok sevmiyorum diyorsan ona da saygı duyarım. Ama şu anki özellikleriyle oyunun en iyi sağ beki gelmiş. Alınabilir mi? Kesinlikle alınır. 10 üzerinden 10'luk bir kart. Şu an ilk gelen part için söylüyorum. Çok iyi bir kart yani. Van Basten. Evet, en son Fernando Torres analiz videosunu biliyorsunuz. Orada şöyle bir sıkıntı vardı. Ben Fernando Torres'i kesinlikle size önermediğimi söylemiştim. Oyuncunun kötü olduğundan değil, bir sonraki, yani şu an Torres'i aldın ve gördün ki karşına Van Basten gibi bir canavar geldi. Van Basten inanılmaz, harbi canavar gibi bir forvet yapmışlar Van Basten'i. Çok iyi, çok hızlı, şut özelliği inanılmaz yüksek. Driblingi var, fizik özelliği var. Çok iyi bir kart. 2 ayağı 5, ikon, ayağın dışıyla şut vuruyor. Plase şut atıyorsan zaten bununla vurduğun her plase büyük ihtimalle goldür. Abi dayanıklılığı da çok iyi. Becerisi de 4. Bence şu an açık ara oyunun en iyi forveti. Net ya. Net. Yani şu anki bütün forvetleri çöp eden bir kart olmuş. 10 üzerinden şu an ilk parta göre 10 veriyorum. Tabi bundan sonra gelecek kartları da bunlarla kıyaslayarak yapacağız. Çok iyi yani. Bence Van Basten şu an oyunun en iyi kartı. Henry. İlk partın az solisti kendisi. Çok iyi be kardeşim. Çok iyi yani. Bazıları diyor ki abi Nedved'den Son'dan çok fark. Abi Nedved'den Son'dan nasıl çok farkı yok ya. Bu adamın şut özelliği zaten forvet gibi. İnanılmaz hızlı. Belki bundan hızlı bir kanat oyuncusu düşünüyorum da. Belki 1-2 birim bundan yüksek olan bir Williams olabilir. 130'lara çıkmış olabilir ama onun haricin inanılmaz bir kart. Dribbling özelliği aşırı yüksek. Fizik özelliği zaten kanat oyuncularında çok iyi. Dayanıklılığı maksimum seviyede. Becerisi 4. Ve abi adam plase şut vurdun mu içeride. Doğal yetenek. Füzeci, uzaktan şut vurdun içeride. Hayatta kaçırmaz. Ters ayak, ayağın dışıyla şut vurur. İnanılmaz bir kart gelmiş. Bence oyunun açık ara ya net en iyi sol kanat oyuncusu gelmiş ki ben şunu söylüyorum size.
Henry'ni geçebilecek bir TOTS oyuncusu geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Ona yakın gelir. Onun bir tık altında gelir. Ona denk gelir. Belki çok böyle yukarıda bir kart gelebilir. Yani çok az yukarıda bir kart gelebilir. Ama bence Henry'yi gözü kapalı, yani sol kanat istiyorum ben kardeşim diyorsan Henry'yi gözün kapalı alabilirsin. 10 üzerinden gönül rahatlığıyla 10 puan verebileceğim bir kart. Ama sizle bunları konuşmadan önce şu olaya değinmek istiyorum. Günlük görevleri biliyorsunuz. Şu an günlük görevlerden biz ne bileyim asbelkader bir tane satılabilir kart çıkartıyorduk. Para filan kasıyorduk. O şekilde işimize yarıyordu. Ama bu EA maalesef burayı da nerflemiş. Diğer bütün özellikleri nerflediği gibi oyuncuları, kullanıcıları gerçekten zor duruma düşüreceği bir olay yaptığını ben şahsen düşünüyorum ve bu benim hiç hoşuma gitmedi. Takas puanı sıçtı. Yani oyuna vereceğimiz, şu an alabileceğimiz takas puanları çok kötü durumda. Uzatmalar puanları çok kötü durumda. Ve onun üstüne üstlük bir de burayı nerflemesi benim gerçekten canımı çok sıktı. EA sana buradan bu etkinlik için 2 puan veriyorum abi. Bir uğraştığın için ama bir oyuncu kullanıcıların üstünde bu kadar çok etki, bu kadar negatif etki yaptığın için de sana 2 puan veriyorum. Daha keyifli, daha güzel, daha cömert bir etkinlik beklerdim. Çünkü oyunun sezonun sonları bu UTOTS, bu kadar cimri olmanı hiç beklemiyordum. Gerçekten berbat olmuş. Bari bunu nerflemeseydin be kardeşim be. Bari şu günlük ödülleri nerflemeseydin de buradan insanlar düzgün bir şeyler çıkarsaydı ki ben satılamaz bir haller çıkardım. <clears throat> Uzatmalara koysam puan vermiyor. Takasa koysam bir şey yok. Para kasamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Tamamen günlük görevleri çöp haline getirmiş bir EA var karşımızda. Ben bu durumdan hiç mutlu değilim. Yani sen de görüşlerini yazarsan çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce bir like atıp bize destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.